Elif Karadayı, 1981 İstanbul doğumluyum. Elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum Yeditepe Üniversitesi'nden. Daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde elektronik haberleşme üzerine yüksek lisans yaptım. Elektrik elektronik mühendisliğinden mezun olunca yine mühendislik dalında müfettiş yardımcısı olarak başladım çalışmaya. Ama bu böyle çok uzun bir süre olmadı. 8 ay sonra kendimi oraya ait değilmiş gibi hissetmeye başladım. O dönem böyle bir, nasıl diyeyim, bir kırılma anı oldu. Hayatımın bir kırılma anı. Böyle bir karar verdim ve işi bıraktım. Ama tabii ailem bu konuda çok destekleyici olmadı işin açıkçası. Babam hani mesleğime devam etmem konusunda ısrarcıydı. Ama ben inat ettim. Önceleri böyle bir anaokulunda şoförlüğe başladım. Yani servis şoförlüğüne. O sırada işte oradan kazandığım parayla resim malzemesi alıyordum falan. Sonra İstanbul Modern Sanatlar Galerisi'nde sergi açtım. O yıl oradan kazandığım parayla aldığım resim malzemeleriyle yaptığım resimlerle. Ve böyle şey, hep hani yıllarca böyle birilerine hayran olursun ya, o hayran olduğum insanlara ulaştı eserlerim. Benim için o yüzden böyle çok unutulmaz ve çok keyifli bir sergiydi. Ben aslında resme ilk başladığımda resim benim için bir günlük niteliğindeydi. Yani aslında hayatıma dair ne varsa onu resimle anlatmaya, aktarmaya çalışıyordum. O yüzden de böyle hepsi benim için böyle hayatımdan çok ciddi anekdotlar. Mesela ben bir resmime baktığımda o zaman ne yaptığımı, kiminle beraber olduğumu, o dönem hangi yemeği sevdiğimi, hangi müzikle ilgilendiğimi çok net mesela kısa böyle bir özet geçebilirim kendime. Ben resmi seçmedim, resim beni seçti. Çok isterdim bir müzik aleti çalabilmeyi. Yıllarca mesela böyle piyano çalmak istedim. Çalamıyorum. Hiçbir şey çalamıyorum. Ya da mesela edebiyatta kendimi ifade ediyor olabilseydim eğer, eminim çok daha mutlu birisi olurdum. Çünkü o zaman hani insan bütün duygularını dışa da vurabiliyormuş gibi. Resim biraz daha başka bir şey. Mesela resmimin karşısına geçip bana Elif Hanım burada ne anlattınız dediklerinde gerçekten çok üzülüyorum. Zaten bir şey, yani ne anlatabildiğimi eğer cümleye dökebilseydim zaten o zaman edebiyatçı olurdum. Benim zaten anlatabildiğim o görülen şey, o kadar. Balat hep benim için çok acayip böyle hani İstanbul'un kalbi, böyle kaşıkçı elması derler ya, Topkapı Sarayı'nın kaşıkçı elması gibi bence. Hani buraya ressam olarak geldim ama artık kendimi ressamdan ziyade Balatlı hissediyorum. Balat böyle insanı çok acayip kavrayan ve sahiplenen bir semt. Buraları geliştireceğiz dediler. 10 yıl sonra burayı tanıyamayacaksınız dediler. 10 yılın sonunda Hiçbir gelişim bence olmadı. Hatta böyle geriye vurduk. Bizde böyle marketlerin açılması demek gelişmek demek. Mesela oraya market gelmesi demek gelişmek demek. Balat biraz o yönde. İnanılmaz çok kafeler açıldı. Artık böyle bir sürü insanlar hafta sonu fotoğraf çekmeye geliyor. İşte mezatlar var, mezatlara geliyorlar. Bir sirkülasyon var ama bu gelişti anlamına gelir mi? Orası şaibeli benim için. Çünkü böyle bizde gelişmekten kasıt özgünlüğünü kaybetmek. Biraz Balat özgünlüğünü kaybediyormuş gibi hissediyorum ben. Balat'a gelip Balat gibi yaşamıyorlar. Balat'ı yozlaştırıyorlar. O yüzden, yoksa tabii ki insanlar gelsin. Kastettiğimiz öyle bir şey değil de Balat'ın özgünlüğünü kaybetmeyeceği şeyler yapmak ya da Balat'ın gerçekten kendine has özgün şeylerini parlatacak gelişimden söz etmek. Biraz yakınıyor gibi oldum ama yine de hani bütün İstanbul'da herhalde tek bir yer olsa yaşamak için seçeceğim orası Balat olur. Umarım burada yaşlanırım.